Muhabbet kuşların bakımı ile ilgili bir video çekeceğim bu videoda. Onlara nasıl davranmalıyız? Onlara nasıl dikkatli bakabiliriz? Onlara neler almalıyız? İşte bu videoda onu anlatacağım. İlk olarak bir tane kum alın. Bu tarıdan alın. Sonra yem. Yemlerini üfleyin çok kabuk birikirse. İki tane alın benim gibi böyle küçük kafesleriniz varsa. Böyle bir tane böyle bir şey alın. Böyle suluk gibi olanlar da var. Şöyle aynen. Birazcık daha onu incelerim. Ama yani onlar sadece kumluk. Buraya marul, işte yumurta falan. Ama marulu çok vermeyin derim arkadaşlar. Yani çünkü nasıl desem ishal eder. Yani onun için böyle bir kap alın derim. Sonra böyle bir bölme olması lazım. Bir dakika açayım. Altlarda oluyor bakın şurada. Arkadaşlar açtım. Böyle ben daha açamıyorum. Tüy alın. Tüyleri şeffaf olsun. Kuşlar görebilsin diye. Oyuncaklar alın ona. Benim yani kuş oyuncakları sevmiyor benim kuşum. Onun için ben yani kendi oyuncaklarımı verdim ona. Burada suluklar böyle dikey yani böyle böyle olması lazım. Böyle arkadaşlar daha rahat içerler. Onun için böyle alın. Altını böyle rahat temizlemek için gazete kağıdı koyun bence. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bu videoyu beğenmeyi, bütün videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Bay bay.